Bu sıralar bir iPad satın almayı düşünüyorsanız size satın almanız için birkaç sebep daha sunabilirim. Özellikle fotoğraf ve video çekenler için. Ben neden bir tablet satın aldım?
Oh my God. Yeah.
Şimdi para bana batmıyordu elbette. Birincisi, kurumsal işlerde prompter kullanıyorum ve bu tablet prompter. Yazıları tablet aracılığıyla cama yansıtıyor ve röportaj yaptığınız kişinin okumasını sağlıyor. Elbette bunun için iPad olması şart değil tabletin, ancak biraz sonra neden iPad tercih ettiğimi de söyleyeceğim. İkinci kullandığım alan, geçenlerde bir drone satın aldım. Bu benim ikinci drone'um ancak ilkindeki gibi kumandasında bir ekrana sahip değil. Telefon ya da tablete indirilen uygulama üzerinden kontrol ediliyor. Telefon bağladığımda hem ekranı küçük kalıyor hem de telefona ihtiyaç duyduğum durumlarda sıkıntı oluyor. Ben de tablet bağlamaya karar verdim. AliExpress'ten bir tablet tutucu satın aldım. Hem büyük ekranda görüş açım iyileşti hem de telefona ihtiyaç duyduğum durumlarda bu sorunu ortadan kaldırdım. Bir diğer kullandığım alan stüdyoda ya da çekim yaptığım yerlerde Canon'un Camera Connect uygulamasıyla çektiğim fotoğrafları anlık tablette izleyebilmem. Yani tabii Tether Tools hızında aktarım söz konusu olmasa da birçok durumda işe yarayan özellik oldu bu benim için. iPad işlemcileri çok güçlü ve yazılım tarafında da stabil olması açısından her zaman bir adım önde. Apple tablet tercih etmemin en önemli nedeni bu aslında. Başka neler yapıyorum? Adobe programlarını lisanslı kullandığım için tablete de uygulamalarını kurup kullanabiliyorum. Tabi bilgisayardaki kadar kapsamlı olduğunu söyleyemem bu uygulamaları. Ancak öyle zamanlar geliyor ki tablette edit yapmak durumunda kalabiliyoruz. Photoshop dışında iPad'e Premiere kurup burada kurgu da yapabilirsiniz. Özellikle YouTube, Instagram gibi sosyal medya içerikleri üretenler için işi oldukça pratik hale getiriyor. Fotoğraf ve video çekimleri yapıyorsanız aslında binlerce farklı uygulama var. Benim kullandığım alanlar biraz daha ticari taraf. iPad'inizde senaryo yazabilirsiniz, tabletinizi bir klaket olarak kullanabilirsiniz. Hatta tablet ya da telefonunuzda çekim yapıyorsanız bir prompter uygulaması indirip cihazınızın kamerası sizi kaydederken ekranda hazırladığınız metinleri görebilirsiniz. Bir sürü kullanım alanı var ama ben şimdilik bu amaçlarla kullanıyorum iPad'i. Siz tabletinizde neler yapıyorsunuz? Hangi amaçla kullanıyorsunuz? Beğendiğiniz, sevdiğiniz, kullandığınız uygulamalar var mı bu alanda? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.